Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Biz bahçeye geldik. Az önce şu bahçeye geliş videosu çekecektik aslında da direkt diğerlerine bağladık. Çünkü fazla yorulmaması gerekiyor Lucky'nin. Diğerleri de boğuşmasın diye çekemedik. Zaten dün geldik bahçeye. Dur kızım dur. En son videoda hatırlıyorsanız şurada kene mi var? Lucky hasta galiba, iştahsız kusuyor demiştik. O gün şeye gittik. O gün akşam gitmemiz gerekiyordu zaten. Ertesi gün bunun randevusu vardı kaydı için. Oraya gittik. Bu arada kaydı da göstereyim. Bakın. Lucky'yi kaydettirdik. Artık yasal yani. Lucky pasaportu var.
Pasaport.
Bundan sonra hiçbir şey olmaz. Lucky pasaportu var. Bundan sonra yiyebilirsin insanları. Pasaportu aldık. İşte o gün biraz iyi gibiydi zaten. Videoda da bahsetmiştim. Sonra akşamına arabaya bindik işte. Bunu araba inanılmaz derecede tutuyor Lucky'yi. Yani en nefret ettiği şeylerden biri. Giderken yolda bir 2-3 defa kustu. Sonra biz eve vardık. Sonra hiçbir şey yemeden içmeden yattık. Sabah çıktık ilçe tarıma. Pardon, önce veterinere gittik şu evraklar için. Evraklar için. Dur kızım. Dur. Ondan sonra tabi sabah yine kustu. İçi dışına çıktı. Ondan sonra şeye gittik. İlçe tarıma gittik. Kaydını yaptırdık. Tabi yollarda bu kusuyor sürekli. Baygın yatıyor. O halde hayvan yani kusuyor. Bir de hastaymış işte. Ondan sonra tekrar veterinere gittik. Bunu tamamladık. Bunu aldıktan sonra. Dur kızım, dur kızım. Akşam buraya gelmedik bilerek, baktık rahatsız. Dedik en iyisi veterinere gidelim. Zaten iyice fenalaştı kusunca. Dur kızım. Ne yapıyorsun? O akşam işte hastaneye kaldırdık. İyice gitti, fenalaştı bu. İşte test mest yaptırdık. O zaman söylediler işte kanlı ishal olmuş. İşte tedavilerini yaptık. Veteriner ilgilendi sağ olsun. Eve gittik. Evde ablam bunun tedavilerini yaptı. Serum, antibiyotik. O tedavileri de yaptık. Yani evde tedavi etmek de sıkıntılı. Bu işlerden bilmiyorsanız. Mesela ablam olmasaydı Lucky ölmüştü. Cidden ölmüştü. Neden? Dur kızım dur. İlaçlardan birine Lucky alerjisi varmış. Yani alerjik reaksiyon gösterdi bir anda. Yani salisi içinde kafası şişti, gözler şişti, mosmor oldu. Şu sol patisi benim elimden büyük oldu. Tüyler kabardı, böyle nokta nokta yara gibi oldu. Yani solunum durma noktasına geldi. Boğaz şişti böyle. Hatta bir ara durdu solunum. Sonra ablam Allah'tan ilacı bildiği için bu alerji yapan bir ilaçmış. Alerji iğnesi falan da almış yanına.
O anda da vurdu kalçasından iğneyi. Hızlı bir şekilde temiz serum taktı. Sonra serumu da iyice sıktı. Damarlara hızlı şekilde gönderdi. Ondan sonra biz de atladık, veterinere gittik. Zaten arabada veterinere varken kendini topladı. Yani ablam olmasa ölmüştü o gün. Gitmişti yani. Alerji cidden çok kötü bir şeymiş. O yüzden soruyorlar zaten insanlarda bir şey alerjiniz var mı? Köpeklerde de köpeğinizin bilmediği bir şey veriyorsanız, ilaç veriyorsanız alerjisi varsa çok tehlikeli. İlk verdiğiniz bir şeyi için bence ilaç olur bilmem ne olur veteriner versin. Yani bu hastalığı da bazı insanlar var görüyorum yani köpekler ölüyordu onların gerçi de. Hep evde çözmeye çalışıyor. Köpeğim kusuyor, kanlı ishal oldu, ne yapmam lazım, ne vermem lazım. Ben de yorum yapıyordum. Beni biliyorsunuz hayvan tedavilerinde değil biraz bilgim var. Özellikle bu kümes tavuklarında falan. Orada çözüyorduk gene de. Köpeklerde öyle değil. Hiçbir şey yiyemiyor. Su bile içemiyor. Her şeyi kusuyordu. 15 kilo civarıydı Lucky. 11'e düşmüştü. Bakayım 11. Yok daha da düşmüştü. Dur kızım. İşte geçen gün veterinere gittik en son. 1,5 kilo kilo almış yani. Kendi toplamaya başladığında. Şimdi de buraya geldik yedi işte. 1-2 kilo daha aldı. Kendine geldi. Ablaları da yavaş yavaş oynatıyoruz. Fazla şey yapmıyoruz. Kendini yordurmuyoruz. Değil mi kızım? Yine içeride bizle kalıyor. İyileşene kadar.
Bir hafta serum beslenmesi yaptı sadece, değil mi?
Aynen. Zaten serumdan, damar yolundan başka bir şey yiyip içemiyor. Zaten yedirmemeniz gerekiyor. Çünkü hayvan kusmayla beraber su veriyorsunuz. O içtiği suyu kusuyor. Onunla beraber kendi vücut suyunu da kusuyor. Bu sefer vücudu daha da susuz kalıyor. Bir de daha beter yorgun düşüyor. Bünyesi zayıflıyor. Değil mi kızım?
Lucky çok şükür bunu da yendi.
İşte buraya geldim. Benimkileri de bir ilaç falan verdim. O çünkü onlar da aşırı köpekler, büyük köpekler de alıyor. Şey yapıyor. Çok etkilemiyor da gene de iştahsızlık yapıyor. Kırıyor onları. Onlara da sabah hemen parazit hapı yutturdum. Bu sıcak havalarda parazit hapını çiğ etle veriyorsanız 2 ayda bir falan verebilirsiniz ya da her ay çok çiğ et veriyorsanız. Dur kızım, dur kızım. Şimdi buna da biraz sonra şey yapacağım. Ense damlası. Oraya gittik, sağa sola gittik, bir şeyler oldu, veterinerler falan derken bizim orası da çimliydi, köpekler geziyor, kediler geziyordu. Pirelenmiş olabilir. Ama Lucky iyi topladı kendini. Bu saatten sonra da bir şey olmaz zaten. Hı? Ne güzel. Aşı vurdurmuyoruz. Veteriner de söyledi zaten. Aşıyı dedi hemen vurdurma dedi. Şöyle birkaç gün daha geçsin. Ondan sonra veteriner gelecek buraya. Bunun aşısını yapacak. Ve diğer Freya ile Cina'nın aşısını da yapacak. Aşıları da öyle o şekilde tamamlayacağız. Dur kızım, dur.
Şimdi bunu da şey zanneder, enjektör zanneder. Aferin benim kızım. Tamam. Çünkü pirelendi bu bizim orada. Bizim sitede çok kedi var. Kediler de bahçeye yatıyor. Bunu da ben tuvalet için bahçeye indiriyordum. Dur kızım.
Ben iyice ovaladıydım elimle.
Yok, bu hemen sirkelenmesin diye biraz bekleyelim. Sirkelendiği zaman atıyor şeyleri.
Şöyle parmağınla ovalasana derisi.
Kilo da aldı bu arada. Bakın. Ya sürekli yemek istiyor. Su içmek istiyor. O açığı kapatmaya çalışıyor. Dur kızım. Vallahi öldü diye çok korktuk ya. O alerji olduğunda çok korktum. Bir de yani gittik arabada hayvan rezil oldu. Kusuyor kusuyor, hiçbir şey yemiyor. 2-3 gün boyunca kusuyor. Bir de kayıt işiyle uğraşıyordu o sırada. Yani ben böyle yemek yemeyi falan unuttum. Bu yemiyor diye artık. Çünkü hayvanın mecali kalmadı. Çubuk gibi kaldı. Dur kızım.
Diğerlerini yanına da göndermiyoruz. Kalbi tehlikeliymiş şu anda.
Aynen, çabuk yoruluyor belli yani. Bu hastalık zaten en son gidiyor kalbi patlatıyor, parçalıyor, öldürüyor. Ne oldu kızım? Mını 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 mını. Mını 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 mını. Gidelim mi ablaların yanına? Hadi gel. Tavuklarla oynamak istiyor. Tavuk kovalıyor. Gel. Gel. Ben gidiyorum. Hadi gel koş. Gel.
Aferin benim kızıma. Yani bu hiç biliyorsunuz dışarı çıkarmadım fazla. Başka köpeklerle de çok oynaşmadı. Ama telden geldi, büyük ihtimal bir köpeğin poposunu kokladı ya da dışarıda falan gördü bir dışkıyı kokladı. O yüzden bulaştı. Bünyesi de çok güçlü bunun. Benim kızıma. Hava da çok sıcak. Bunları buraya aldığım iyi oldu. Tabi burayı bir restore edeceğiz. Böyle kalmayacak. Buranın işine de yarın başlayacağız. Aferin benim kızıma. Şu güneş sıcaklık biraz daha gitti mi bunları da salacağım. Zaten iç paraziti yuttular. Biraz daha hoplattım. Bilerek de bağladım. İyice bir rahat rahat yatsınlar. İlaç da görevini tamamlasın. Aferin kızıma. Minder getirdim bunlara. Cina beğendi minderini. Lakiş. Aferin kızım. Şuraya karnımı deldin ya. Buraya mı yatacaksın? <laughs> Bu fileyi de tellere çekiyoruz. Lucky iyi arkadaşlar. Bu saatten sonra da bir şey olmaz. Bu arada destek mesajı verenlere, dua edenlere herkesten Allah razı olsun. Çok sağ olsun. Teşekkür ederiz. Yani sürekli yazanlar da oldu. Benim telefonum fazla iyi bir telefon değil. Video çekemedim. Bir de fırsatım olmadı. Dur kızım dur. O tehlikeli. Oo, şuna bak. Nereden buldun bunu? Ya o zaten bu alerji reaksiyonu geçirdiğinde tipi değişik bir hal aldı. Yani canavar gibi bir şey oldu. Bu kafa bu kadar bir şey oldu. Pati dev gibi oldu. Gözler morardı, boyoz gibi dışarı çıktı göz bebekleri. Zaten biz şok geçirdik. O anda donduk. Hani onun videosunu çekebilseydik var ya arkadaşlar. Hani veterinerlik o üniversitelerde, okullarda ders olarak gösterirlerdi alerji konusunda. Yani 50-60 milyon da izlerdi o videoyu. Ama tabii biz hayvan gidecek diye korktuk. O sırada da aklına insanın video mu gelir vallahi hiç aklıma bile gelmedi. Şeyden veterineri bile arayamadık panikten. Aferin benim kızıma.
Arkadaşlar Lucky'nin son durumu böyle. İyileşmiş halini size göstereyim dedim. Bahçeye geldik. Bahçeye gelirken bağlattım bunları bilerek işte. Bu çünkü dikişleri olduğunda da gitti, zıpladı bunların üstüne sevinçten. Dikişleri patladı. Yavaş yavaş gösterdik bunları. Öyle üstesinden geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra yavaş yavaş videoları çekeriz. Lucky de iyice biraz kendini toplar. Şöyle birkaç gün daha geçti mi hala korkumuz var. Hani başka hastalıklar da olmasın. Yani çünkü beni dehşet derecede yıprattı. Bir de bunu üzülüyorken ben Recep Bayraktar'ı ilk izlediğimde çok az videosu vardı. Sadece Pablo falan vardı. Narkoz da benim en sevdiğim köpekti. Ona da çok üzüldüm. Başı sağ olsun onun da. Yani inanılmaz derecede üzüldüm Narkoz'a. Zaten bunun üzüntüsü varken bir de o çıktı. Başı sağ olsun yani, Allah rahmet eylesin. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Lucky.